Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, GulfstreamPark iki çalışmam bitmiştir. Kısaca yorumlara geçelim. Ee, şimdi bu videoda pek yorum yapmayacağım. Yorumsuz e, olacak. Çünkü farklı bir yerde banko bulduğum için e, farklı bir kurgu yapmak zorunda kalacağım. Diğer kuponda e, görüldüğü üzere alternatif banko adaylarım vardı. Sabit bir bankom yoktu. E, bunu da size önermemin sebebi mesela altın ilk ayağında e, bir at yüzde elli oldu. O favori alternatif banko verdiğim. Belki dostlarım der ki ben büyük A G F tek yazmam. Zaten kısır bir program. Plase plase gidebilir koşular diye düşünüp e, daha düşük A G F'li ya da A G F olmayan bir atımı tek yazıp mesela orada e, rakibini değerlendirebilir. Her koşu için bu şekilde e, analiz yaptık. Ona göre değerlendirmeye geçebilirsiniz. Yani sonuçta burada bir tahmin veriyoruz. Bu işin garantisinin olmadığı bir gerçek. Ee, bazı tahminciler gibi burada işte Paco Lopez at biniyor. Bu Paco Lopez bu koşuyu alır. Ee, böyle koşuları sever. Ya da bu at bakın dokuzunculuk yapmış. Ondan önce birinciydi. Bugün gene koşuyu kazanabilir. Ya da ne bileyim böyle tuhaf tuhaf tahmin vermiyoruz. Burada bir ismin e, nasıl bir koşu koşacağından bahsediyoruz. Nasıl koşabileceğini tahmin ediyoruz. E, birbirleriyle kıyaslanıldığında, mukayese edildiğinde hangi isimlerin üst planda olduğunu görüyoruz ki bunları handikap puanına bakıp da söylemiyoruz. O koştuğu gruba göre, ikramiyelere göre e, söylüyoruz. Yani her tahminciyi e, dinliyorsunuz ama dinlerken size mantıklı çözüm ya da e, mantıklı sonuca giden tahmincileri dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani çok tahminci var. Ne atın e, stilinden anlıyor, ne atın antrenör jokey eşleşmesinden anlıyor, ne atların koştuğu ikramiyeleri biliyor. Orada, orada almış eline bülteni koymuş karşınıza. Şu at burada dokuzuncu olmuş, burada kazanabilir. Bu jokey bakın buraya es geçip buraya alabilir. Yani böyle ne bileyim ben böyle tahmin, böyle tahmincilik olmaz ya. Ben pek inanmıyorum. Yani bu tip tahmin veren e, kişiler varsa da bence uzak durun arkadaşlar. Her ne kadar sallayarak tutsa da o kişiler A G F, yani daha doğrusu yurt dışı bahis sitesi oranlarına bakıp da bu tahminleri veriyor. Emin olun. Adımı da koyarım bunun üstüne. Gelsin, eğer yalan diyen biri varsa gelsin benimle bağlansın telefon bağlantısına. Gelsin bir GulfstreamPark tahmini yapalım bakalım onunla. Ve bana anlatsın bu at neden kazanır dediğini. Diyemez çünkü oranlara bakıp e, tahmin veriyor. Biz burada yüzde yetmiş beş A G F'nin yanına at veriyoruz. İkinci oluyor, yüzde yetmiş beş A G F'yi geçiyor. yüzde birlik atla yarışı kazanıyor. Oradan biri çıkmış söyledin diyor üç atlar diyor. İlk diyor üçe girmedi diyor. Bunu diyen zihniyet yüzde yetmişi yıktığım at ikinci oluyor. Bir sonraki koşuda bire on yedi ile bugün de aynen o şekilde at verdim. Farkındaysanız dördüncü ayak üç numara. A G F'lerde yerlerde sürünüyor. Yurt dışında biri yirmi bire koşuyor. Bizde de yüzde dört mine A G, yüzde üç mine A G F'si vardı. üç numaradan bahsediyorum arkadaşlar. Bu Astral Wix. Aynı o şekilde bir at buldum burada. Ondan sonra kalkmış yarış saati meydanında o at iki liraya koşuyor. At geç yürüdüğü için de ikinci oluyor. Adam diyor ki söylediğin diyor üç atın da üçü de gelmedi diyor. E ben gelecek demedim ki sana. Ben tuttuğum isimleri söylüyorum. Yani bu tipler varsa aramızda hemen beni takibi bırakın. Can sıkmayın. Gidin yani. Anlatabildim mi? Burada ben görüşlerimi ortaya koyuyorum. Beni beğenmiyorsan hadi lan orada at gelir mi? Orada bu at gelir dersin. O atı yazarsın. Sana da güzellik yapmış olurum. Senin tuttuğun atı söylememişim. Ben genelde tahmincilerin tutmadıkları atı yazarım. Boş yazmam. Kontrol ederim. Eğer geliri varsa yazarım. Ben hiçbir zaman bir tahmincinin atını kolay kolay burada yazmam. Yani boş insanlar var çok da. İşte YouTube bizim değerimizi bilmiyor. Neyse fark etmez. Twitter'da değerimizi bilmedi. Kapattı Twitter'ımızı. Alsın başına çalsın. Neyse nerede kaldık biz? Nereye gittik? Ne yapıyoruz? Altın ilk ay arkadaşlar. yedi numara Luis Saez. Poison Sun. Bu isim iki defa üst üste pasif jokey ile koştu. Dördüncülük gerçekleştirdi. Son galobı da iyi. Bu defa üstüne de Luis Saez deklare olmuş. At bas bas bağırıyor ben bu yarışı kazanacağım diye ama bu atı, bu koşuyu niye birinci, ikinci, üçüncü koşuya koymamışlar da tam iki altılının arasına koymuşlar. Ben bunlardan pirelenirim işte. Yani bu atı hayatta bana tek attıramazsınız. Geliri olsa bile ki geliri çok var. Yani normal şartlarda kazanması lazım ama üç numaralı Astral Vex benim ilk pirelendiğim isim burada. Yani en kötü yazarsam yedi üç yazarım. Bu isim yarış hayatına Belmont Park'ta başladı. Maiden Special White bir koşu koştu. Altıncılık gerçekleştirdi ve ikramiye yetmiş beş bin dolarlık koşuydu. Daha sonra Gulfstream Park'ta bir onunculuk. Son koşusunda da claiming koşu koştu. Yedincilik yaptı. O yedincilik yaptığı koşusunda da zaten şans verilmiyordu ona. on iki elli oranla koştu. Ma-, e, Romeo Marah vardı yine üstünde. Arkalardan atmış olduğu sprintiyle koşuyu altıncı tamamladı. Öndekinin çok çok uzak farkla arkasından ikinci olurken bu koşudan önce bini bir sıfır sıfır yetmiş üç, ondan önce de sekiz yüz kırk yedi seksen üç galoplarla bu yarışa girdi. Neden bu kadar kötü koştu? Ben bu durumu çözemedim.
Yani ikinci ayın yirmi yedisinde bu galoplarla o kadar kötü koştu ki claiming koşuda kötü koştu. Ben bu atın bazı problemlerinin olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden bu kadar kötü koştuğunu, yoksa kaliteli bir isim olduğunu kesinlikle düşünüyorum ben bu ismin. Bu yüzden yedi numara kötü koşarsa, problemlerini çözdülerse ki seksen beş bin dolara bu isim e, Facing Tipton e, eyaletinde açık arttırmaları alındı. Çok da pahalıya alındı. Yani kapalı gözlük mü istiyor, kulaklık mı istiyor, dilbağı mı istiyor, bir şey var bu atta. Bulduklarında ilk koşusunu da vurur bu at, haberiniz olsun. İlk iki ismim yedi üç. Daha sonra rakip olarak dört bir altı beş. Yani kapamaya kadar gider arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer Louis Saez burada kötü koşarsa benim üç numaramla birlikte. Altılının ikinci ayağı sözümün arkasındayım. iki sekiz dört yedi dokuz. Altılının üçüncü ayağı sözümün arkasındayım hepsi. Altılının dördüncü ayağı claiming bir koşu. Sanki yedi numara Hart Bale bu koşuyu alacakmış gibi sırıtıyor. Bir alternatif diğer banko adayım. Ama bana kalırsa sağlam oynayan dostlarım bu ayağı kapatsın. Rakibi iki beş altı dört bir üç. Kapalı yani. Bu ayak da kapalı gibi. Claiming koşu. Düşük ikramiyeli bir claiming koşu. Herhangi bir isim oradan pırt diye çıkıp gelebilir, haberiniz olsun. Altılının dördüncü ayağına baktığımız zaman da Allowance Optional Claiming ki altmış iki bin dolarlık bir ikramiyelik koşu. Burada herkes saldıracak bu koşuya arkadaşlar. Ben sıralama vereyim. altı, bir, üç, beş, dokuz, on iki. Benim tuttuğum isimler burada. Daha tuttuğunuz isim varsa burası alır arkadaşlar daha. Ee, değerlendirmeyi alabilirsiniz. Altıncı, beşinci ayağına baktığımız zaman burada bir rahat nefes alıyorum. beş numaralı Duck Amsterdam bu koşuyu kazanmasını umuyorum ki yüz on beş bin dolara Spicing Tipton eyaletinde satın alınmış bir isim ki son galobu sekiz yüz kırk sekiz altmış dokuzları gördü. Son koşmuş koşusunda da, son koşmuş olduğu koşusunda da Allowance Optional Claiming bir yarış koştu ve o koşuyu ikincilikle tamamladı. Koşunun ikramiyesi altmış üç bin dolardı. Ee, geçmesi mümkün olmayan bir isimle koştu. First Captain o gün yarışı kazandı ki baş farkıyla kazandı ama çok ciddi favoriydi. Geçildiği isim Duct Amsterdam'dı. Ee, bu isme Bayan Jockey binmişti o gün, ikinci oldu baş farkıyla. E, şimdi bakıyorsunuz Bayan Jockey tekrar üstündeki Delgado'nun da antre etmiş olduğu bir isim. Bence bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim e, bu akşam dokuz programlık koşuda en güvendiğim isimdir arkadaşlar. Altılının son ayağı dört, dokuz, yedi, on üç, bir, iki, üç arkadaşlar. Kısacası bu şartlı koşularda patlayacak bir yer var ama neresi patlayacak bilmiyorum. O yüzden kalabalık tuttum. Siz kendiniz oyununuza göre, e, şablonunuza göre verdiğim, değerlendirdiğim isimleri ön plana alabilirsiniz. Dediğim gibi altın ilk ayağı yedi alternatif tek, rakip direkt üç. Bir tire daha atıyoruz.
altı dört beş bir. Altılının ikinci ayağı iki sekiz dört yedi dokuz. Bende anayasa. Altının üçüncü ayağı kapattım ben arkadaşlar. Orada kimin geleceğini bilmiyorum. Altının dördüncü ayağı ufak kuponlar için yine bir alternatif tek adayım var burada. yedi numara. Rakip olarak kapatılması gereken bir koşu. iki beş altı dört bir üç. Altılının dördüncü ayağı altı bir üç beş dokuz iki. Düşündüğünüz isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Altının beşinci ayağı beş benim kalem. Bu akşamki beşli ganyan oynayacak dostlarım bile bu isme güvenebilirler. Altının son ayağı dört dokuz yedi on üç bir iki üç. Farkındayım, biraz çok fazla söyledim ama dostlarım, tekiniz varsa benim tekimle eşleştirebilir, oyun kurgusu kurabilirsiniz. Yoksa da beşli ganyanımı değerlendirebilirsiniz. Eğer bu beşli ganyan da tutmazsa zaten altılı oynamamak lazım. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.